Mezhepler tarihinin ikinci videosu Şia ile beraberiz. İkinci videomuz full artık Şiilikle alakalı olacak demiştik birinci videoda. Artık bu videoda Şiiliğin en ılımlı kolları, en sert kolları hepsini tek tek konuşacağız. Hemen bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek tabii ki başlıyoruz. Şia diyeceğiz. Şu anda da zaten yaygın olan bir mezhep Şiilik mezhebi. Normalde Şiilik taraftar, yardımcı anlamına geliyordu. Yani İslam tarihinin ilk kısımlarına baktığımızda, ilk zamanlarına Şiatü Ebu Bekir, Şiatü Ömer gibi kavramlar vardı. Yani Ömer'in taraftarı, Ebu Bekir'in taraftarı diye. Ama daha sonra terim anlamı kazandı. Peki Şiiliğin terim anlamı nedir? Hazreti Muhammed'den sonra en faziletli olarak Hazreti Ali'yi görenler, onun Kur'an'la, sünnetle imam olduğuna inananlar ve imametin de kıyamete kadar onun soyundan devam edeceğine inananlar. Yani bir kişinin Şii olması için mutlaka bunları kabul etmesi lazım. En faziletli olarak Ali'yi görecek ve onun Kur'an ve sünnetle imam olduğuna, Hazreti Peygamber'in onu imam seçtiğine inanacak ve imametin de kıyamete kadar ondan devam edeceğine inanması lazım. Terim anlamı kazanınca böyle bir terim anlam kazandı. Yani Hazreti Ali'nin taraftarlarını belli eden bir anlam kazanıyor. Haricilerden bahsetmiştik İslam tarihinde. Hariciler Hazreti Ali ile savaşmışlardı. Sıffin, Tahkim gibi olaylar meydana gelmişti. Bu savaşlarda Hazreti Ali'nin yanında bulunanlardan artık devam eden kısma Şia diyoruz. Ve Şiiliğin gelelim en ılımlı koluna. En ılımlı koluna Zeydiye diyorum. İsmini kimden alıyor? Ali Zeynel Abidin'den alıyor. Zaten Hazreti Ali'nin soyundan geliyor Zeyd bin Ali de. Zeyd bin Ali'den almaktadır diyorum. Zeyd bin Ali'yi biz İslam tarihinde görmüştük. Zeyd bin Ali'yi nerede gördüm? Hişam döneminde, Hişam bin Abdülmelik döneminde gördüm. Zeyd bin Ali orada Zeyd bin Ali isyanını gerçekleştirmişti. Ve Zeyd bin Ali isyanında Şiiler onu terk etmişlerdi. Yani onun yanındaki isimler onu terk etti ve Zeyd bin Ali buradaki isyanda vefat etmişti. Zeyd bin Ali yanındakilere şunu dedi. Rafastumuni dedi. Beni yalnız bıraktınız, gittiniz dedi. Hatta biz şu an İmamiye'nin bir diğer ismine, Şiilerin diğer ismine Rafıza diyoruz. Yani yalnız bırakanlar, terk edenler. Çünkü Zeyd bin Ali onlara dedi ki beni yalnız bıraktınız, gittiniz, rafastumuni dedi ve Zeyd bin Ali Hişam dönemindeki bu isyanda vefat etti diyoruz.
Zeyd bin Ali Şiiliğin en ılımlı kolu olan Zeydiye'nin kurucusudur. Zeyd bin Ali Muhammed Bakır'dan dersler aldı. Vasıl bin Ata, Ebu Hanife gibi isimlerle görüştü. E baktığımda Mutezile'den bir kişiyle görüşüyor, Mutezile'nin kurucularından. Ebu Hanife gibi ehli sünnetin değerli alimlerinden biriyle görüşüyor. Tabii ki de bu görüşleri harmanlayacak diyoruz. En önemli eseri Mecmu adlı kitabıdır. Görüşlerine bakarsam Zeyd bin Ali'nin, yani Zeydiye mezhebinin, şimdi Vasıl bin Ata ile görüştü dedik. Vasıl bin Ata ile görüşünce Mutezile'den tabii ki de etkilenecek ve Mutezile'nin El Menzile dışındaki diğer prensiplerini küçük farklılıklarla alacak. Yani Mutezile etkisi buradan geliyor. Vasıl'la görüşmesinden geliyor. Mutezile'nin bazı prensiplerini almıştır El Menzile dışındaki diyorum. Efdal varken Meftulün de imameti geçerlidir. Zaten Zeyd bin Ali'nin Zeyd bin Ali isyanındaki Hişam dönemindeki vefatı da bu konudan dolayı oldu. Yani ne oldu? Hişam o, o dönemki halife oraya bazı casuslar gönderdi isyanın olduğu yere ve Şiilerin yanında Zeyd bin Ali'ye soru sordular. Dediler ki Hazreti Ömer'le Hazreti Ebu Bekir'le ilgili ne düşünüyorsun? Zeyd bin Ali de dedi ki ben onlar hakkında hayırdan başka bir şey duymadım dedi. Yani Hazreti Ebu Bekir, Ömer hakkında güzel sözler söyledi. Böyle sözler söyleyince de Şiiler onu terk ettiler güzel laflar söyleyince. Zeyd bin Ali de aslında onların kabul ettiği şeyi kabul ediyor. Diyor ki en faziletli Hazreti Ali'dir. Yani o efdaldir, en faziletlidir. Ama o varken meftulün, yani daha az faziletli olanın da imameti geçerlidir. Yani onun dediği şey şu: evet Hazreti Ali gelse iyi olur, en faziletli odur. Ama daha az faziletli olan Hazreti Ebu Bekir, Ömer gibi isimlerin de imameti geçerlidir. Diğer Şii kısımlara baktığımızda onlar Hazreti Ebu Bekir, Ömer gibi isimlerin hilafetlerini geçerli görmüyorlardı. Hazreti Peygamber sağlığında imam tayin etmemiş, vasiyette bulunmamıştır. Yine diğer Şiilerden ayrılan bir özelliği. Çünkü diğer Şiilere baktığımızda onlar Hazreti Peygamber'in imam tayin ettiğini, Hazreti Ali'yi imam olarak seçtiğini söylüyorlardı ve vasiyette bulunduğunu söylüyorlardı. Hatta diyorduk ki onlara göre Peygamber Efendimiz vefatına yakın bir zamanda Gadir-i Hum mevkiinde Hazreti Ali'yi imam ilan etmişti. Benden sonraki imam Hazreti Ali'dir demişti ve burada imam tayin ettiğini söylemişti Gadir-i Hum'da. Ama Zeyd bin Ali bunu kabul etmiyor ve imametin de Nas'la olduğunu yine reddediyor diyoruz. İmam olacak biri imamlığını açıktan ilan etmelidir. Gayip imam, gizli imam fikrine yine ters çıkıyor ve diğer Şiilerden ayrılıyor. Eğer bir kişi imamsa kendini açıkça söyleyecek diyor.
İmamların ismet yani günahsızlık sıfatı yoktur diyor ama diğer Şiilere göre imamların ismet sıfatı vardır. Mut'a nikahı haramdır, yani süreli nikah, diğer Şiilerde olan belli bir süreye dayanan nikah haramdır diyor. Yemen, Ürdün civarında şu an Zeydiye'nin mensupları var. Özellikle Yemen'i görür görmez direkt deyin ki Zeydiye. Çünkü zaten bu videonun sonunda da, yani mezhepler tarihinin en son videosunda mezhepler tarihi haritasını göreceğiz. Yemen dediğimiz zaman direkt aklımıza Zeydiye gelecek. Yemen Zeydiliği diyorum. Şu an Zeydiye orada yaygındır ve birçok görüşte diğer Şiilerden ayrıldı. Mesela Beda'ya da katılmıyorlar diğer Şiilerde olan. Beda düşüncesi neydi? Allah'ın fikir değiştirmesiydi. Yani Allah'ın başta olacak dediği bir şeyin sonradan farklı şekilde olmasıydı. Beda'ya da karşı çıkıyorlar. Yani Allah'ın fikir değiştirmesi gibi bir durum söz konusu değildir diyorlar. Ve birçok görüşle diğer Şiilerden ayrıldılar ve diğer Şiilerin en ılımlı kolu oldular diyorum. Zeydiye ilk Şii mezhebimiz böyleydi. Gelelim ikinci Şii mezhep olan İsmailiye mezhebine. İsmailiye ve İmamiye Şiilik deyince aslında aklımıza gelen iki tane büyük mezhep diyorum. İsmailiye İmamiye'den nasıl ayrılıyor? Şimdi Şiilerde bir imamet sırası var. Hazreti Ali'den sonra Hazreti Hasan, Hüseyin, Ali Zeynel Abidin, Muhammed Bakır, Cafer Es-Sadık. İmamet sırası böyle devam ediyor. altı kişi. İsmailiye diyor ki Cafer Es-Sadık'tan sonra başa gelmesi gereken kişi İsmail'dir. Zaten İsmail'den dolayı İsmailiye ismini alıyorlar. Ama diğer Şiiler diyorlar ki daha büyük bir çoğunluk, hayır İsmail'in büyük abisi Musa Kazım'dır diyorlar ve imametin ondan devam ettiğine inanıyorlar. Yani burası imametin İsmail'den devam etmesi gerektiğini söylerken onlar Musa Kazım'dan devam etmesi gerektiğini söylüyorlar. Ve ben burada şunu gördüm. yedinci imamda saydığımda yedinci imamda diğer Şiilerden ayrıldılar. Zaten yedi sayısına önem vermek İsmailiye'nin bir kültürüdür. İsmailiye'nin bir geleneğidir. Şu an yedi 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 sayıları çok meşhur. Instagram'da falan da görüyoruz. yedi kutsallığı aslında İsmailiye akımından gelmektedir. İsmailiye'nin tarihçesinden bahsedecek olursam Emevi Abbasi dönemlerinde onlar sürekli bir şekilde isyan ettiler. Çünkü Ali taraftarlarına, Hazreti Ali'nin taraftarlarına iyi bakılmıyordu. Gizli gizli büyümeye çalıştılar. Yeni fethedilen bölgelerde Zerdüştlük, Maniheizm gibi dinlerdeki kişilerle irtibat kurarak kendi taraftarlarını onlardan seçmeye çalıştılar.
Ve onlarda dailer var. Birazdan Hasan Sabbah'tan bahsedeceğiz. Hasan Sabbah ve daileri diyeceğiz. Dai dediğimiz kişi kimdir? Propagandacıdır ve mezhebi yayan kişidir. Yani gider gizli gizli mezhebi yayar. Birazdan Hasan Sabbah pek gizli bir şekilde yaymayacak ama genelde dainin gizli olması lazım. Mezhebin görüşlerini gizli gizli yayması lazım. El Ezher Medresesi'ni kurarak kendi görüşlerini yaymaya çalıştılar. Şimdi Mısır'da El Ezher Medresesi. Tabii ki şu an Şii görüşleri savunan bir medrese değil ama ilk başta açılmasının nedeni Şii görüşlerin yayılmasıydı. Hatta çok büyük bir üniversitedir Ezher Üniversitesi. İlk başta onların açtığı bir üniversiteydi diyoruz. Fatimi Devleti'ni kurdular onlar. Fatimiler İsmailiye taraftarları tarafından kuruldu. Daha sonra Fatimiler Devleti'ni Selahaddin Eyyubi yani Eyyubiler Devleti yok edecek diyoruz. Diğer isimlerine geleceğim ama ilk görüşlerini göreyim, sonra diğer isimlerine geleyim. Çünkü görüşlerini gördükten sonra diğer isimlerini daha net bir şekilde anlayacağız. Görüşlerine bakalım. Onlar diyorlar ki her peygamberin bir vasisi vardır. Yani her peygamberin bir yardımcısı diyebiliriz. Kendinden sonra bıraktığı kişi vardır. Mesela Hazreti Adem dönemi Şit, İsa dönemi onun havarilerinden olan Şemun, Hazreti Muhammed döneminde de Hazreti Ali onun vasisidir. Kendi yerine bıraktığı kişidir diyorlar. Hatta bizim kelime-i şehadetimize eşhedü en la ilahe illallah diye başlıyoruz kelime-i şehadete. Onlar neyi ekliyorlar? Ali Allah'ın velisi, Nebi'nin de vasisidir. Yani onlar kelime-i şehadette bunu da söylüyorlar. Hazreti Ali'nin vasi olduğunu burada da bildiriyorlar. Ve diyorlar ki insanlık rehbersiz bırakılamaz. Yani Hazreti Peygamberimizden sonra, peygamberlerden sonra insanlar başıboş bırakılamaz. Mutlaka bir rehber olması gerekir diyorlar ve imamları bu rehberler olarak yorumluyorlar. Hakikate yani gerçek bilgiye ancak batın ile ulaşılır. Batın dediğimiz şey nedir? Asıl ilim, gizli ilimdir. Mesela Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz ama onlar diyorlar ki burada herkesin anlayamayacağı gizli mesajlar var. İşte hadislerde, Kur'an-ı Kerim'de, birçok kitapta gizli ilimler olduğunu söylüyorlar. Ve hakikate yalnız batınla yani gizli ilimle ulaşılır. E şöyle, ben Kur'an'ı okuyorum, gerçek ilmi anlayamıyorum, gizli ilmi. Bu gizli ilmi bana kim verecek? Onlar diyorlar ki bu gizli ilmi, batın ilmi imamlar ancak bildirir. Yani imamları övecekler, imamlara değer verecekler, imamları kutsallaştıracaklar. O yüzden de bu gizli ilmi imamların verdiğini söylüyorlar. Ve vahyin kesilmediğini düşünüyorlar. Yani imamların vahyi devam ettirdiğini, hatta imamların gerekirse bazı ayetleri değiştirebileceğini söylüyorlar.
Onlar yine şunu söylediler. Her natıkın, natık dediğimiz şey konuşan anlamına geliyor. Her natıkın bir samiti vardır, açıklayıcısı vardır. Buradaki konuşan Hazreti Peygamber oluyor, hükümleri bildiren. Her peygamberin bir açıklayıcısı vardır. Bu açıklayıcıyı da Hazreti Ali ve imamlar olarak görüyorlar. İşte Hazreti Ali ve imamlar batını, yani asıl olan gerçek bilgiyi bizlere verir dediler. Yedinci imamda onlar imamet sırasını değiştirmişlerdi. Yedi sayısına büyük kutsallık veriyorlar. Şimdi İsmailiye'ye sorduğumuzda neden yedi sayısına kutsallık veriyorsunuz? Evet, İsmail şurada yedinci imamdı. Bunu zaten söylüyorlar. Ama diyorlar ki işte haftanın günleri yedidir. İşte e, özellikle Hristiyanlıkta da zaten yedi sayısı kutsal kabul ediliyordu. Birçok özellikten dolayı yedi sayısına kutsallık verdiğini söylüyorlar. E, ama tabii ki de en önemlisi İsmail'in yedinci imam olmasıdır. İki tane kolu var onların. En sert kolu ve daha yumuşak olan kolu. Birinci kol Nizari kol, ikinci kol ise Mustali koludur diyorum. Nizari kolu Hasan Sabbah temsil etmiştir İran'da ve daha sert olan koludur diyebilirim. Küçük kol Mustali kolunu ise başı Dai Mutlak adı verilen bir kişi temsil ediyor. Hindistan'da Bohra denen bir cemaatleri var. Günümüzde İsmailiye'nin çoğunluğunu Nizari kol oluşturur. Yani Hasan Sabbah'ın temsil ettiği kol oluşturur diyoruz. Günümüzde zaten onlar İsmailiye deyince aklımıza gelen kısım Nizari koldur. Biraz Hasan Sabbah'tan bahsetmemiz lazım. Çünkü asıl Nizari kolun, yani en sert kolun yayıcısı Hasan Sabbah'tır. Hasan Sabbah ne yaptı? Hasan Sabbah diğer Şiilerin yedinci imam olarak başka birini seçmesine, Musa Kazım'ı seçmesine kızdı. Ve Hasan Sabbah dedi ki, babası Mustansır ile görüşüyor Mustali'nin ve diyor ki ben bu fırkayı temsil edeceğim ve karşı çıkacağını söylüyor Mustali kısmına. İran'da kendi görüşlerini yaymaya çalışıyor. İran, Irak, Suriye bu kısımlarda Hasan Sabbah kendi görüşlerini yaymıştır. Genelde eğitim seviyesi düşük kişilere hitap ediyorlar ve özellikle bizim dinimize yeni giren kişilere görüşlerini yayıyorlar. Çünkü onlar bizim dinimizle alakalı çok bilgi sahibi olmadıkları için onları ikna etmek daha kolay oluyor. Hasan Sabbah'ın ünlü hikayesi Alamut Kalesi diyoruz. Alamut Kalesi şu an gezilebiliyor. Yani müze şeklinde insanlar gidip gezebiliyorlar. Peki Alamut Kalesi'nin hikayesi neydi? Hasan Sabbah büyük bir kalede oturuyordu Alamut Kalesi'nde. Burada Hasan Sabbah buraya gelen insanlara bir çeşit uyuşturucu madde verip buranın arkasındaki çok büyük bir bahçe var. Çok da güzel bir bahçe. Bu bahçeye insanlara uyuşturucu verip götürüyor.
Daha sonradan insanlar o uyuşturucunun etkisiyle orayı cennet zannediyorlar. Çünkü Hasan Sabbah uyuşturucunun etkisi geçince onlara diyor ki ben sizi cennete götürdüm. Adamlar da uyuşturucunun etkisi geçince diyorlar ki Hasan Sabbah gerçekten bize cenneti gösterdi diyorlar. Eğer buna inanmazsanız, yani Hasan Sabbah'a karşı çıkarsanız o zaman Hasan Sabbah Alamut Kalesi'nin tepesinden sizi atıyor. Alamut Kalesi'nden ittirerek birçok kişiyi Hasan Sabbah öldürmüştür. Hasan Sabbah'ın zaten çok şiddetli biri olduğunu biliyoruz. Hasan Sabbah özel dailer yetiştiriyor. Dai neydi? Dini yayan kişiydi. Gizli gizli dini yayan kişilerdi. Bu dailer, Hasan Sabbah'ın daileri, özel bir bunların kılıçları var. Böyle ucu kıvrık bir kılıçları var. Bu kılıçlarla insanlara kendi görüşlerini yayıyorlar. Eğer inanmazlarsa hemen oracıkta onları öldürüyorlar. Dailerin bu kılıçları da bayağı ünlüdür. Dünyada elde edeceklerine inandıkları bir cennet karşılığı bunu yapıyorlar. Çünkü Hasan Sabbah bir uyuşturucuyla onlara cenneti gösterdiğini söylüyordu. Bu dönemde Nizamül Mülk var. Nizamiye medreseleri. Nizamiye medreseleri neden açıldı? Hasan Sabbah'a karşı çıkmak için açıldı. Yani Nizamiye medreselerinin açılma nedeni Şii düşüncenin önüne geçmektir. Ama Hasan Sabbah daha sonradan Nizamül Mülk'ü, koskoca vezirimiz olan Nizamül Mülk'ü öldürüyor. Nizamiye medreselerinde hatta Gazali hocalık yapmıştı ve ehli sünnet düşüncesini yaymaya çalışmıştı. Alamut Kalesi ve Hasan Sabbah böyle Nizari kol, İsmailiye'nin en sert koluydu. Alamut Kalesi'nde Hasan Sabbah bunları yaptı diyorum. Ve Şiilerin en yaygın olan koluna gelmek istiyorum. Şu an İran'daki kol ama diğer isimleri söylemedim. Diğer isimleri söyleyip öyle geçeyim. Diğer isimleri atladık. Şimdi çok daha iyi anlayacağız diğer isimleri. Biraz önce dedim ki İsmailiye ile alakalı gerçek ilim batındır. Yani gizlidir. Gerçek ilmi ancak bize imamlar bildirebilir. Bu yüzden batıniye diyorlar kendilerine. Karmatiye, onların liderleri Eş'as bin Karmat'tan ötürü Karmatiye diyoruz. Talimiye, gerçek ilmi, hakikati bize imam talim eder, yani bildirir. Bu yüzden talimiye diyoruz. Seb'iye, Arapçada seb'a yedi demekti. yedi rakamına önem verdikleri için seb'iye. Sabbahiye, Hasan Sabbah'tan ötürü de Sabbahiye diyoruz. Hikayelerini, düşüncelerini bildikten sonra diğer isimlerini gayet net bir şekilde anlayabiliyoruz.
Şu an Şiiliğin en yaygın olan kısmına, İmamiye kısmına gelmek istiyorum. Şu an İran'da yaygın olan ve Şiilerin en yaygın koludur diyorum. İmamiye ne diyor? İmamet sıralaması bu şekilde Cafer'den sonra da Musa Kazım şeklinde devam ediyor ve toplamda on iki tane imam olduğunu söylüyorlar. Bu yüzden de onların bir diğer ismi İsna Aşeriye. İsna Aşere Arapçada on iki demek zaten. on iki tane imam olduğunu söyledikleri için ve on ikinci imam Muhammed Mehdi'ye önem verdikleri için İsna Aşeriye diyoruz. Cafer-i Sadık onların fıkıhtaki imamlarıdır. Cafer-i Sadık'tan dolayı Caferiye diyoruz. Ashabul intizar, intizar beklemek anlamına geliyor. Bekleyen ashab. Kimi bekliyorlar? Muhammed Mehdi'yi, yani on ikinci imamın dünyaya geri gelmesini bekliyorlar. Biraz önce Zeyd bin Ali'de dedim ki Zeyd bin Ali Hişam döneminde olan bir isyanda Şiilere ne demişti? Rafastumuni, beni yalnız bıraktınız, gittiniz demişti. İmamiye'nin bir diğer ismi Rafıza'dır. Zeyd bin Ali'yi terk ettikleri, yalnız bıraktıkları için Rafıza denir. Kaimiye, kaim demek var olan anlamına geliyor. on ikinci imam için kaim lakabını kullanıyorlar. Yani var olan lakabını kullanıyorlar. Bu yüzden kaimiye de diyorlar kendilerine. Bunlar diğer isimleri. Gelelim tarihçelerine. Tabii ki de Şiiliğin tarihçesi on iki imam düşüncesinden oluşacak. Yani Hazreti Ali'den sonra onun torunları ve torunlarından devam eden on iki imam soyu. Buna önem verecekler. Resimde de gördüğümüz üzere. Bu on iki imam düşüncesinin Hazreti İsa ve havarileri düşüncesinden geldiğini söyleyenler var. Başka dinlerden alındığını söyleyenler var. Başka yerlerden tabii ki de etkilenmeler vardır. Hemen tarihçelerine bakalım. Gaybet öncesi imamlar dönemi. Bu dönem imamların yaşadığı dönem. Yani on iki imamın yaşadığı döneme gaybet öncesi, kayboluş öncesi imamlar dönemi diyoruz. Burada hiçbir sıkıntı yok. on iki imam sırasıyla aynı soydan geliyorlar zaten. Sırasıyla yaşıyor imamlar döneminde. Peki on ikinci imama ne oluyor? on ikinci imam Muhammed Mehdi. Günlük hayatta da Mehdi gelecek mi, geldi mi? Bu çok konuşulur. İşte Muhammed Mehdi dedikleri kişi on ikinci imam. on ikinci imam Muhammed Mehdi babasının ölümünden sonra bunalıma giriyor, depresyona giriyor ve babası Hasan el Askeri'nin ölümü sonrası bir mahzene çekiliyor ve kayboluyor Muhammed Mehdi. Muhammed Mehdi'nin halen sağ olduğunu söylüyorlar ve kıyametten sonra onun geleceğini söylüyorlar. Hatta Muhammed Mehdi dendiği zaman Accelallahu ferecehu diyorlar. Yani onun gelişini Allah çabuklaştırsın anlamında Accelallahu ferecehu derler. Muhammed Mehdi kayboldu gitti. Tabii ki Ehli sünnet düşüncesine göre, bizim düşüncemize göre Muhammed Mehdi vefat etmiştir. Ama onlara göre Muhammed Mehdi hala yaşıyor ve kendini göstermiyor diyorlar. Bu dönem imamların yaşadığı dönem. on ikinci İmam Muhammed Mehdi kayboldu. Peki sonra ne olacak? Küçük gaybet dönemi. Yani yok oluş demekti gaybet. Küçük yok oluş dönemi. Muhammed Mehdi yok oldu ama dört kişi Muhammed Mehdi'nin yanına gidip Muhammed Mehdi ile irtibat kuruyor. Bu kişilerin isimleri çok önemli değil. Osman bin Said, Muhammed bin Osman, Nevbahti ve Semerri. Sadece son sefir Semerri önemli. Bu dört kişi Muhammed Gidiye, Muhammed Mehdi'ye, bunlara sefir adını veriyoruz bu dört kişiye. Muhammed Mehdi'ye gidiyorlar, ondan haber alıp Şiilere getiriyorlar. Semerri mesela gidiyor Muhammed Mehdi'den haber alıyor, Şiilere getiriyor. Ama son sefir Semerri ölümüne yakın bir zamanda diyor ki benden sonra artık sefir gelmeyecek. Yani benden sonra Muhammed Mehdi'den haber alan bir kişi olmayacak diyor. Ve dört tane sefirden sonra bir daha Muhammed Mehdi'den haber alınamıyor. Küçük gaybet dönemi onların en önemli kelamcılarının yaşadığı dönemdir. Kummi, Nevbahti gibi isimler hep bu dönemde yaşamıştır. Büyük gaybet dönemine gelirsem, Büyük gaybet dönemi artık Muhammed Mehdi'den haber alınamayan dönemdir. Yani şu an günümüzü de kapsayan dönem bu dönem. Çünkü Muhammed Mehdi'ye gidip biri haber alamıyor. Yani Muhammed Mehdi'den asla haber alınamıyor. Onlara şunu sorduğunuzda Muhammed Mehdi nasıl hala yaşayacak? Yani Muhammed Mehdi gideli çok uzun zaman oldu dediğinizde onlar diyorlar ki Hazreti Hızır, Hazreti Nuh gibi isimler de çok uzun yıllar boyunca yaşadılar. Mesela Hazreti Nuh dokuz yüz elli yıl boyunca yaşadı. Onlar diyorlar ki nasıl Nuh dokuz yüz elli yıl yaşadıysa Mehdi de dokuz yüz elli yıl yaşayabilir diyorlar. Yani bunları örnek veriyorlar. Safeviler ile İran'ın resmi mezhebi olmuştur ve şu an hala İran'ın resmi mezhebi İmamiye mezhebidir, yani Şiiliktir diyoruz. İmamlar dönemi, küçük gaybet, büyük gaybet dedim. Son olarak onların inanışlarından bahsedeceğim. Beş tane usulleri var. Tevhid, Allah'ı zatında, sıfatlarında, fiillerinde, ibadet edilecek varlık olmasında Allah'ın bir olmasıdır. Adalet, burada Mutezile'den etkileniyorlar. Kul tamamen özgürdür. İnsan kendi fiillerini kendi yaratır. Kendi ne istiyorsa onu yapar. Peygamberler göndermek Allah'a vaciptir. Allah'a bir zorunluluk verdiler. Yani Allah peygamber göndermek zorundadır dediler. Mutezile de Allah'a zorunluluk veriyordu. Onlar da bunu yaptılar.
Meat, öldükten sonra diriliş haktır. Biz de buna inanıyoruz ama onlar ne diyorlar? Kabir hayatında, Sırat Köprüsü'nde, yani bazı ahiret aşamalarında imamın kimdir diye bir soru sorulacakmış insanlara. Onlar bunu kabul ediyorlar. İmamet onlara göre nas ve tayin nedir? Yani Kur'an-ı Kerim'le ve Hazreti Peygamber'in tayiniyledir diyoruz. Bunlar onların beş usulleri. Masum imamların sözlerine ahbar adı verilir. Ahbar zaten haberin çoğuluydu. Ahbar ve Hazreti Peygamber'in sünneti eşittir. Yani resmen imamlarla peygamber eşit olarak görülüyor. Çünkü Hazreti Peygamber'in sözleriyle imamların sözlerini denk olarak gördüler. Gelelim bazı inanışlarına. Gadirihum, onlara göre Peygamber Efendimiz vefatına yakın bir zamanda veda haccı dönüşünde kendisinden sonraki imamın Hazreti Ali olması gerektiğini söylemiştir. Onlar bunu söylüyorlar. İsmet olayına gelirsek, Kur'an-ı Kerim'de tathir ayeti dediğimiz bir ayet var. Temizlikle alakalı bir ayet. Onlar bu ayeti imamlar için yorumluyorlar ve imamlarda günahsızlık sıfatı, ismet sıfatı vardır diyorlar. Normalde bize göre sadece peygamberlerde ismet sıfatı vardır. Yani günahsızlık sıfatı, ama onlar da peygamberlere ismet sıfatını veriyorlar. Efdaliyet mevzusunda diyorlar ki imamlar Hazreti Peygamberimiz dışında tüm peygamberlerden daha faziletlidir. Yani diğer peygamberlerden daha faziletli olduğunu söylediler. Beda ne demek? Allah'ın fikir değiştirmesi. Allah'ın fikir değişimi diyeyim. Allah'ın şöyle olacak dediği bir şeyin daha sonra başka bir şekilde olması. Mesela Muhtar Es-Sakafi bir isyan başlatıyor ve diyor ki ben bu isyanda başarılı olacağım. Ama daha sonra Muhtar Es-Sakafi bu isyanda başarısız oluyor. Ve insanlara diyor ki Allah fikir değiştirdi. Yani kendisi başarısız olduğunu söylemiyor. Beda diyor. Yani Allah fikir değiştirdi. Ya da Cafer Es-Sadık dedi ki benden sonra İsmail imam olacak dedi. Ama İsmail küçük yaşta vefat etti. Ve dedi ki Allah fikir değiştirdi. Onlar bedayı savunuyor. Recat, Arapçada recaa dönmek demek. İmamların bir gün geri döneceği, özellikle Muhammed Mehdi'nin yani on ikinci imamın geri döneceği. Takiye, örtülü davranmak, gizlemek anlamında. Bir düşmanla karşılaşıldığında ya da sana zarar verebilecek biriyle karşılaşıldığında Müslüman olduğunu gizlemek, Şii olduğunu gizlemek, yani düşüncelerini gizlemek. Takiye diyorlar buna. Tevella, imamları ve ehli beyti sevenleri sevmek. Teberra, imamları ve ehli beyti sevenleri sevmemek diyoruz. Tevella ve teberra da onların düşünceleridir diyorum.
Böylece Şiilik konusunu ele aldık. En ılımlı mezhep Zeydiye'ydi. Çünkü Zeydiye, Zeyd bin Ali ehli sünnet çizgisine yakındı. Daha sonra İsmailiye ve İmamiye dedik. İmamiye en son ele aldığımız mezhep, şu an Şiilikteki en yaygın mezheptir ve İran'da resmi mezheptir diyorum. İkinci video Şiilikti. Bir sonraki videoda Nusayrilik ile ve diğer mezheplerimizle devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Her zamanki gibi Necm otuz dokuzla bitirelim. Şüphesiz insana ancak çalıştığının karşılığı vardır.